Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere Slenderman oynuyoruz. Ve neden oynuyorum? Face'ten bana yazıyorlar. Oyna, Slender oyna. Yani bir 10 arkadaş yazmıştır. Gördüğünüz üzere oynuyorum ama <sighs> oynayabilecek miyim? O da belli değil. Burada ne olmuş lan böyle? Arabada tecavüz etmişler bildiğiniz. Sevişmişler lan. Lan sevişmişler burada. Şey yok mu? F. Bu arada belki ses gelebilir size. You don't have flash. Şu an bir şey yok. ESC basınca ne oluyor? ESC basınca şunu. Bunu biliyorum, bu görev. Hiçbirini anlamadım. Şurada house diyor, bir tane ev diyor. Onu anladım sadece. Yürüyelim bari. Sabah. En güzeli sabah aga ya. Gece gece neymiş o? Bak bak, yine sesler geliyor. Yine şarkı çalıyor. <laughs> Neden ben bu oyuna başladım? En iyisi yolu takip etmek lan. Böyle salak gibi ormana girip gireceğim değil ya. Ama bir dakika. Options. Şunu şöyle yapalım. Bismillah. Haydi bakalım. Bu arada bölüm geçe geçe, yani bir bölüm, bölüm 1'de iki tane şey olmayacak. Slender bölümü olmayacak. Bir tane. Belki kısa sürer, bilmiyorum. Çok kısa sürerse bölüm, o zaman iki bölüm yaparım yani tabii ki. Bu arada gerçek saniye 3, 4, 5, 6, yani gerçek. 2 dakika olmuş. Araba. Aha. Burada da böyle sevişmişler. İzler var. Kağıt yok mu lan? Kağıt yok mu? Abi biz nereye gidiyoruz böyle? Abi ya gittim Slender videosu çekiyorum. O bin tane oyun varken ya. Hava kararıyor.
Ya. <laughs> Hayır. Oha ama. Ne hızlı böyle karardı. Oha. Bir dakika. Ama çok hızlı karardı. Anlamadım ki şimdi. Kapı açma yöntemi amnezya gibi ya da biri yürüyor.
Yaptım ya.
Allah belamı versin ki. Aga ben ne yaptım da bu eve girdim? O ne lan?
Ne diyor lan? Ne yaptın abi?
Bu ne? Oh, şimdi rahatladım. Abi kasıyor ya azıcık. Hey amına kodum Slender'ı. Çık ortaya. Slender neredesin? Korkutma beni. Götünü seveyim Slender. Korkutma beni. Burada yok herhalde. Evde yok.
Abi ben diyorum burası
Abicim biri yürüyor. Eminim buna.
bok var ya bok. Biliyorsun bok.
Bok vardı oynuyorum ben bu oyunu. Bok bok.
Ya bok gibi.
Buzdolabı. O ne? Bateri. Oha, bateri de mi var? Ama o bateri yani şey bateri. Pil midir nedir? Allah'ım. O ne? Kağıt. Hiç okuyamam. Hih, kapı. Dışarı kaçacak değilim he. Bu ne? Ayna mı şimdi bu? Bok gibi ayna. Bu ne biçim bir ayna lan böyle? Aga bir dakika. Şöyle bir ayarlardan. Tamam geldim yaptım. Nereye çıkıyor bura? Yok ben girmem oraya. Bu ne? Saat mi bu?
Ne
En korktuğum şey ya, kapı açarken ya önümden çıkması.
Ne yapıyorsun?
İnşallah nazar değdirmem. Yok değil mi? Heh, iyi. Yok. Bu ne? Satranç. Burada al. Gerizekalı çalma. Amına koyayım seni. Amına. Bu ne? Sigara mı? Bok bir bok işte.
Abi Slender çıkmasın yeter ya, yeter. Oğlum burada ne olmuş lan? Alt üstü bir sevişme. Ona Telefon öldü galiba. Aga ya. Of of. Yok, ben böyle bir şey yapacağım. Kapat. Aferin. Açık mı? Tamam. Aga bu da ne büyük bir evmiş lan böyle. Ah. Açıyor böyle. Arkadaşlar geldim. Yanımda kuzenim var. O girdi de odaya. Şu an izliyor. Yani Crossfire çektiğim kişi. Lan korku labirenti <laughs> labirent. Korku labirentinde var ya bir tane kız. Ona benzettim. Nasıl benzettiysem bu kıza. Ya. <laughs> Bir de kapı kendi kendine kapanıyor. Heh. O ne? Bu ne? Bu anahtar galiba. Ne diyor burada?
Anahtar lazım.
Yok değil mi? Camı açalım da hava gelsin. O değil de Batuhan. Çok güzel bir ayna değil mi? <laughs>
Evet.
8 dakika oldu. Hii, koridor. Adının amı. Ne oluyor lan? <laughs> Ya Slender yapma. Sen yapma bari Slender ya. Böyle birden önüme çıkacak diye korkuyorum. Yok. Bahçeye bir bakalım mı? Çıkar mı lan? <laughs> Allah'ım yarabbim. Şu an altıma yapmıştır. Bak Slender sikeceğim seni. Çıkacaksan çık. Korkutma bizi böyle. Amcık ağızlı. Şaka yaptım ha. Alınma Slender. Burada yoktur değil mi? Yok. Bu ne? Bu ne lan kırmızı? Hii, kapıyı açtık.
Kapat. Burası nere lan? O zaman biz oyunu bitirdik. Kağıtlar burada Batuhan. Bitirdik. Bitti oyun sonunda. Bu masa ne? Şurada bir tane daha kağıt var. Bitirdik. Yeah. Allah kız sikiyor. Eminim kızı sikiyor. Sıra bize gelecek. Şimdi görevimiz ne? Ne diyor burada Batuhan? Solda. İngilizce var senin. A, B oldu.
Çığlığın yanına git diyor galiba.
Çığlık nereden geldi ki?
Bir şey diyor.
Şurası
Bir daha tıkla. Arka kapıya, arka kapıya.
Gate. <gasps> Burası mı yoksa? Ben buradan gelmedim. Öbür taraftan geldim. Demek ki bu oluyor.
Oraya gideceksin.
Ödümü patlattın. Ama var ya, sevişmişler bu evde. Fena sevişmişler. Böyle televizyon her şey. Baksana. Oğlum bunlar manyak mı? Şu Slender değil değil mi? Ağaç çizmiş.
Hmm.
Aa bak şu Slender. İskender. Bu ne? Dünya. Bir dakika. Fark ettiyseniz bu kapı kapalıydı. Evet, iki kapıyı kapatmıştım ben. Çıkmıştım yukarı. Açtım mı ben bunu az önce? Açmadım değil mi?
Yarısı açıktı.
Slender sikeceğim seni ha. Küfür ettiriyor bana. Ta eskiden oynuyordum ben. Tamam mı Batuhan? Bak. Burada olmuştu galiba olay. Evet ben buradayım. Yo şurada oldu. Olay şurada oldu. Bak şöyle kapı kapalı ya.
Hı.
İşte. Ama bayağı bir öncedendi. Kapı açma yöntemini sikeyim ben senin. Bak kapı kapalı. Açtım önüme Slender çıktı. Yani çığlık attım. Tamam. <sighs> Haydi bismillah. Böyle bir evin olmasını ister miydin?
Hı.
Ha?
Hı hı.
Ben istemezdim. Çünkü hep böyle evlerde bir şey oluyor nedense. Koş!
Allah'ım Allah'ım. Ne oldu? Ah, bölüm geçtik. İyi ki bölüm geçtik Allah'ım. İyi ki. Sakın. Ben bunun bir kere beta versiyonunu oynadım. Sakın. Orası değil değil mi? Evet, orası değil. İnşallah orası değil. Sıçtık Batuhan. Tamam. Bölüm 2'de fena sıçacağız. Çünkü burada 8 tane kağıt toplamamız lazım ve o eskisi gibi geliyor yani Slender. Şey.
Koşuyor.
Koşmuyor. Ya hani Slender The Eight Pages diye bir oyunu daha var ya. İşte öyle bir şey. Geliyor yani Slender böyle.
Yürüyor.
Yürümüyor ya. Slender yürümez ki zaten.
Ha. Bir tane oyunu var, koşuyor bunda.
Koşmuyor. Uçuyor. Yani nasıl desem. Değişik.
Aa, koşuyordu lan. Bir tanesini izlemiştik.
Yok yok.
Evet, hatta sen oynamıştın. Böyle hatta elleri oynuyordu, böyle koşuyordu.
Slender The Haunted Memories ne öyle bir şeydi yani. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Belki bölüm 2 gelmeyecek diyecektim ama gelecek. Bölüm 1'i o zaman niçin çekiyoruz ki yani, bir anlamı kalmaz. Slender The Arrival videosunu bitireceğim. Orası ne oluyor? Biz nasıl geldik buraya? Nereden geldik? Şuradan mı? Arkadaşlar görüşmek üzere. Videoda 14 dakika oldu. Biraz daha yüksek. Ya 14 dakika oldu işte. Bak yine birileri geliyor. Hadi lan şöyle kapatacağım. Bir tane kağıt. Korktum lan piç ağaç. Bir tane kağıt alacağım. Hemencik kapatacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Burası neresi? Slender The Eight Pages'taki gibi bir yer burası, biliyorum. Ananı! Düştüm mü ben aşağı?
Hmm.
Korktum ya. Bilmem ne park. Kapıyı kapatma yok değil mi? Vay, Slender çıkarsa birden kapatırım videoyu. Ama çıkmaz. Daha kağıt almadım. Aha kağıt. Tamam, şimdi kapatıyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın ve işte dediğim gibi takipte kalın. Bölüm 2'de kısa zamanda gelecek. Hadi benden bu kadar, eyvallah. Oynamayacağım ama. Ya sikeceğim. Gir şuna.
Ama ne sikeyim, bilgisayar dondu galiba. Dur, dondu mu? Yok, donmadı.
Cabbar hack yaptı. Senin bilgisayarına ekledi. Ha bak, Xbox gördün?
Ne oldu? Nerede? Şu mu?
Hı hı.
Ben istersen burada oynayabilir miyim Xbox?
Galiba.
Nasıl senle beraber? Mesela. Ha?
Monitörden oynayanlar var.
Oha. O zaman oynarım ama para lazım. Para vereceğiz ya. Arkadaşlar.
Eklesene beni.
Neydi?
H A büyük küçük X boşluk D büyük U B büyük S T S T Hayır, Step P büyük Step Z küçük Z büyük Z küçük.
Büyük mü? S büyük. S büyük mü? Bu.
Aha, evet.
Bu kadar.
Bak.
Ben dedim böyle bir şey var mı burada?
Galiba. Arkadaş ekledi.
Dur bir. Ona nereden bakıyorduk?
Yanlara git. Bak aşağıda çubuk var.
Ben kendi şeyime nasıl bakacağım?
Bu senin ismin.
Bu mu?
Evet.
Kim yaptı? <laughs>
Profil düzenledi.
Ad. Slogan ne?
Slogan şey, isminin altında yazan şey.
Ha. Olur mu? Güzel bir yer. Olur mu ama?
The Killer.
Ha?
Sadece Killer yaz. Killer.
Konum ne oluyor?
Boş bırak. Biyografiyi de boş bırak.
Bunu nasıl değiştireceğim?
Oyuncu etiketini değiştir.
Benim yok ki. Xbox hesabı.
Xbox değil, e-mail.
Ha. Evet, tıklamıyor. Bir dakika.